Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Cennetcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emirciğim, bu videoya Cennetcraft için kaç bin like istiyoruz canım benim?
Efendim. 8000 like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen 8000 like üstü atmayı unutmayın. Ayrıyetten kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolara erken erişin efendim. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar, geçen bölüm neler yaptık? Şöyle yaşadık, kanat bulduk kendimize güzel bir tane. Ki hatta demişler Yusuf Emir niye şeytan kanadı aldı, cennette değil misiniz diye.
Allah ben de bilmiyorum niye aldım.
Hoşuna gitti diye aldı. Sen al şu 18 tane Enchanted Berry'yi. Şimdi bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm canlar, ben arka planda gezerken şurada bir tane taştan duvar buldum. Burayı işaretledim. Oraya gideceğiz. Ama oraya gidersek ağzımızı burnumuzu pataklarlar. Bu yüzden yemeğimiz var. Yusuf Emir'le kendimize şöyle güzel güzel bir kazmalar yapalım. Sana ben bir zanit kazma yapıyorum.
Ya bir şeyimiz var mı? Ok.
Ok yok, ok ya.
Var, 6 tane varmış bak. 6 tane buldum.
Zanit attım sana ben. Şöyle hop.
Yalnız bayağı da şekil duruyor diyecektim.
1, 2, 3, 4.
Beyazlığı görmedim.
Şu kazmaları al.
Oğlum bu ne?
Şimdi sen etrafı dolaşacağız biraz ve biraz maden arayacağız. Çünkü zırhlarımız yok. Yani kendimizi hiç savunamıyoruz. Gel bakalım. Şu tarafa doğru uçalım. Artık rahatız. Yani kafa rahat. Kanatlarımız var.
Yani.
Şimdi gözüne kestirdiğin madeni direkt bodoslamadan ama sarıları toplamasan da olur. Yani sarılar çok önemli değil. Bizim için önemli olanlar mor ve pembe madenler. Aha ben buldum.
O da yer altında mı çıkıyor bunlar?
Taşların üzerinde ya. Direkt denk gelirsin zaten. Bu arada fall damage yeme gibi bir korkun olmasın. Kanat bizi koruyor. Ben onu fark ettim.
Oğlum bunlar ne?
Neredesin sen?
Oğlum hafif bayağı aşağı indim direkt böyle bunun nasıl desem bu yerin altına indim, burada garip garip şeyler var.
Şey, zindanlar falan mı?
Aa! Oğlum bir şey bana ok atıyor. Oka attı. Şu an şeyim.
O şey şu
Morum şu an, her yer mor.
düşman onlar, düşman onlar, düşman mualar.
Sağ sol yapıyorum şu anda, çok zor yani, sağ sol yapamıyorum hatta.
Dikkat et, onlar düşman. Onlar saldırı yani. Bakalım kaç tane? Oo, 9 tane oldu benim zannettim. Bir zanit.
Oğlum sen nasıl topluyorsun? Ben toplamayı mı bilmiyorum. Daha şu an dolaşıyorum da.
Duvarlara falan bak böyle. Yer altına inmeye çalışma. Böyle karanlık olan yerlere gir. Etrafta böyle duvarlara bak. Oralarda zaten büyük ihtimalle mor mor madenler falan göreceksindir. Hatta ben bir tane daha buldum. Şöyle ineyim. Aa, bu pembe. Gravitite buldum. Ay, yanlış kazmayla kırdım. <laughs> Yanlış kazmayla kırdım.
Ne olacak?
Kazmam kırıldı.
Ha, o olmamış. Olmamış o.
Bir dakika, kendime ben bir kazma yapayım hemen şuradan. Zanit buldum diye sevindim, gittim bir tane daha zanit yapacağım ya. Ulan harcadık malzemeyi. Hop, 6 tane oldu. Bir tek bu evrende yemek... Aa, düşman moa, düşman moa, düşman moa. Düşman moa ok atıyor. Tutturma sakın.
Ha, o Moa mıymış?
Evet o moa. Kafana vurdum.
Ha, o bana vuruyordu zaten.
Yamuk yumuk ya, onlara gıcık oluyorum ben. Kafanı 1 milyon yapıyor. Bir de 20 saniye ne ya? Beni bir sal oyun. Aa, loot bag çıkmış. Hop. Aa, antik rün çıktı.
O ne işe yarıyor?
Hiç bilmiyorum. <laughs>
Heh, öyle bir söyledin ki antik ürünü sanki böyle biliyormuş gibi.
Ama parlıyor, parlıyor.
Ha, parlıyorsa tamam.
Parlıyor ama. Parlıyorsa vardır bir bildiği. Bu ne? Bu antik ürünler değişik. Sağ tıklarsam ne olur? Bir şey, tamam. <laughs> Aha, ben biraz daha buldum. Ben de demir cevherini arıyor ya. Hop tamam. Biraz alışmak lazım bu kanatlara ya. Tam kontrol için.
Hem de nasıl alışmak lazım oğlum. Alt tarafı bir tane şeye gideceğim hadi ya. Hop tamam.
Çok zor bir şey değil mi? Çok zor. Ama çok da aç. Aa, şey buldum. Cennetin koruyucuların olduğu, Valkyrie'lerin olduğu yere buldum. Ben burayı da işaretleyeyim. Yakında buraya da gideriz. Dur bakayım. Ekle şurayı. Valkyrie. İngilizce yamuk yumuk yazdım büyük ihtimalle ama. Tamam. Evet, düşman Moa, hiç bulaşılmaz ona.
Valla ilk defa buldum. 2 tane buldum.
Güzel. <laughs>
Ya oğlum şu morlar da moalar bak. Morlar kafamı karıştırıyor.
Ya bazı moalar çok sıkıntılı. Yani düşman mı değil mi anlamak zor. Bakayım sen düşman mısın? Bak bunlar değil mesela bir yerde. Aa, seninle aynı yere gelmişiz biz.
Ha bak şurada. Buldum, in. İndir beni. Aa!
Acıktıysan yemek ye, yoksa uçamazsın. Ben burayı da işaretleyeyim.
Oğlum, kaybettim. Neredeydi o? Kaybettim.
Aga be. <laughs>
Ha şurada bak, şurada bir tane daha buldum. Aa!
Lan düştün mü?
Tamam. Tamam. Yok yok yok, düşmedik. Düşmedik, çıktık.
Aa bir dakika. Benim asamda ışık şeyini kaldırmışım, büyüsünü.
Işık büyüsünü Işık büyüsü neydi?
Geçen bölüm bulmuştuk ya bir tane ışık atan bir büyü. Böyle top gibi bir şey çıkarıyordu.
Ha.
Gerekmez diye attım.
Aynen aynen.
Lazım oluyormuş meğerse.
Ne işe yarıyormuş?
<laughs> Işık veriyordu normalde etrafa. Yani meşale gibi geçici bir süreliğine ışık.
A, doğru. Bende yoktu değil mi o?
Yapmadık onu biz ya. Gerek duymadık onu biz.
Ben direkt çok boş dedim.
Ya abi ne bileyim, 22 tane oldu bende.
Yapmadık. Bende de 3 tane var.
<laughs>
<chuckles> Bende de 3 tane var. Yeter de artar kardeşim yani.
Hem bir yandan cenneti de keşfetmiş oluyoruz ya. Ben direkt haritaya eklemeler yapıyorum. Gravitite şu anda bulsak zaten kullanamayız. Çok pahalı bir maden o.
Valla ben de başıboş dolaşıyormuş gibiyim.
Aa! Bir zindan daha buldum. Hatta bu bölüm gideceğimiz zindanı buldum aynısından.
Ben de bizim şeylerin aynısını buluyorum oğlum. Bende mi bir problem var? Aa, ha, bunları görmüştük zaten.
Tamam, taş maden. Buralara gidelim bu bölüm. Bu bölüm çok fena şeyler olacak canlar. Zindanlara dalacağız. Güzel güzel madenler elde edeceğiz ve zırhlar artık kasacağız. O madenler, yani şimdilik gireceğimiz o zindanlar bizim için çok sıkıntılı. O yüzden biraz zırh toplamamız gerekiyor burada. En kötü zanit. Bak en kötü zanit yapmamız lazım. Başka çaremiz yok.
Bak bura oğlum. Bak geldim oğlum bak. Sadece şey var. Şu parlayan sarı neydi bunun ismi? Bu ne?
Adını unuttum ya. Ama anladım dediğini.
Oğlum bir şey var kıramıyorum.
Anladım dediğini ama senin.
Bir şey var kıramıyorum. Bu ne?
Pembe renk mi?
Beyaz.
Glowstone'a mı benziyor?
Ha, dur kırdım. Evet, glowstone'muş bu.
Ha o şey ya.
Ice stone.
Ona yemek yapabiliyorsun.
Ha.
<laughs> Değişik.
Aa, sarı bir şey var bak burada. Parlamıyor bunlar. Aynı şey mi bu acaba?
Şu sarıları alalım ya, lazım olur belki. Ben gene alacağım da. Hatta bunları Skyroot'la kazacağım çünkü Skyroot 2 tane veriyor.
Oğlum niye Zanit çok yavaş kırıyor?
Zanit şöyleymiş bu arada, ben kitaptan okudum. Kendi kendini tamir edebiliyormuş Zanit. Onun için çok yavaş kırıyor.
Ha ama baya yavaş kırıyor.
Evet, Zanit cidden çok yavaş. Hop şunlardan da biraz toplayalım.
Ha 3 tane daha buldum.
Oh tertemiz valla.
Şöyle. Tak.
Oo bir tane daha zindan buldum, çok güzel. Aa, renkli olanlardan buldum.
Aa bak mor da buldum.
Mor maden mi?
Ha bunu Skyroot'la kırabiliyor muyum bu moru? Mor demişim, pembeyi.
Kıramıyorsun ya. Pembe yok, kıramazsın.
Peki şeyi Zanit'i kırabiliyor muyum?
Kıramazsın.
Aa.
İşte o olsa zaten şu anda madeni çoktan ikilemiştik.
Yani o da var gerçi. Doğru. Doğru.
<laughs> Sende kaç tane zanit var şu anda?
6 tane var. Bir saniye benim kanadım.
Yemek yemezsen uçamazsın. Bu arada ben eve ufak ufak dönüyorum. Evde buluşalım seninle. Çünkü yemeğim bitti.
Hı, geliyorum oraya.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Bu bizim topladığımız blueberry'ler bir halta yaramıyor açlık konusunda. Evet onunla yapılıyor. O lazım onun için.
Çok mu lazım yani? Ne kadar lazım? Mesela yan yana koyunca mı oluyor yoksa direkt...
Yani bir tanesi için bir tane lazım, öyle düşün. Hop ben eve geldim neredeyse. Lan oğlum.
Oğlum fake orange diye bir şey yaptım.
Ne?
Fake orange diye bir şey yaptım.
O ne oğlum?
Ne bileyim 2 tane ambrosium koydum, bir de şey koydum. Blueberry koydum. Fake orange oldu.
Dur geldim, eve geldim. Üst kattayım. Güzel, oh yemek. Üst kattayım ben, yukarı gel istersen.
Şu an bu canavarla kapışıyorum.
Sen kapış. <laughs> Bu arada bak Atlas'tan bir tanesini almamışsın. Onu almayı unutma. Sonra kayboluyorsun. 43 tane var. Sende kaç tane vardı Zanit'ten?
6.
Tamam, ikimize de zırh çekerim. Ver bakayım bana.
Ha şöyle bende bir de şey var. Bu gravitate var ha. Baksana şuna. Fake orange bu.
Aa, turuncu boyayla da yapılıyor bu. Ana yemek.
Kaç şey veriyor ama açlık veriyor. O da önemli tabii.
Bilmiyorum, açlığım benim şeydi, yüksekti. Bu arada ikimize de Zanit set yapıyorum.
Yok. Zaten bende hiçbir şey yok şu an.
Hop, iki tane de kask. İki tane de bot. Oo tamam, al bakayım.
Yalnız şu renk de bayağı şekil duruyor oğlum.
Oh be. Dur lan. Benim büyücü set daha çok koruyor. <laughs>
4 koruyor bir saniye böyle. Bir saniye bu 5 zırh. 3 zırh. Oğlum harbiden la. 2 zırh.
Oğlum.
1 zırh. Harbiden oğlum şunları çıkar. Şunu tak bir de şunu taksam daha iyi benim için.
Lan biz niye yaptık o zaman bunu? Ben bunu kullanacağım.
Aa, bilmiyorduk ki ama.
Ama bunun avantajı var, bir dakika. Bunların her birinin bir avantajı var. Neymiş okuyayım sana. Aa, durability'si daha dayanıklı. Yani zor kırılır. Ne kadar set parçası biriktirdiysen. Bir şey diyeyim mi? Bizim acilen 10 tane elmas bulmamız lazım.
10 tane elmas. Ne kadarımız var? Ne kadar elmasımız var orada?
5 tane var.
Nasıl bulacağız ki oğlum bu dünyadan?
Şey, bu yaratıklardan çıkan küpler var ya. Şey, loot bag'ler.
Aa, onlar aynen.
Çünkü şöyle söyleyeyim. Üzerimizdeki kanatların kırılmasına ramak kaldı.
Nereden bakacağım ona?
E'ye bas. Bubbles diye bir sekme var. Yüzük orada.
Senin öyle galiba. Benim çünkü daha çeyreğe gitmemiş.
Nasıl lan?
Ha.
Biz ölmüşüz, gömen yok harbiden ya.
Bayağı. Çeyreğe gitmiş oğlum benimkinin daha.
Bu arada şimdi kendine kazmadan bir kılıç yapıyorsun.
Ne?
<laughs>
Kazmadan bir... Ha?
Evet. Çünkü birazdan karşılaşacağımız bosslar diyeyim ben size canlar. Kazmayla ölüyor.
4 vuruyor ki oğlum zaten Zanit.
Ben Gravitite yapacağım.
O kaç vuruyor? O da... Ha? Gravitite.
O zaman canlar şunları biz bir halledelim hemen ya. Şimdi sana al bakayım Gravitite kazma. Nasıl?
Oğlum rengi falan çok iyi de bu şey gibi neydi bu? Zanit gibi bir şey, bir işe yarıyor mu? Farklı özellik mi özellik bir şey bu bir şey. Ha, hızlı kırıyor.
Sağ tıkla şimdi. Şuna sağ tıkla, şuna sağ tıkla. <laughs>
Aa! Sana sağ tıklıyor mu? Olmuyor ya.
Oha, o kadar da değil.
Ne bileyim yani onu da yapıyorsa. Bir tek Holy Stone'a mı yapıyor bunu?
Evet.
Aa.
Yani ne işe yarar bilmiyorum ama özelliği bu. Tek işe yaradığı alan bu.
Ya, o ne?
Bu arada biz hiç vakit kaybetmeyelim istersen. Şu ambrosialardan direkt şunları çevireyim ben, dur.
Oğlum ne işe yaradığını buldum.
Ne oldu?
Dur şöyle yavaşça geleyim de. Bak, Holy Stone ver bana.
Tamam al.
Ver. Ha bak şimdi.
Aşağıda.
Görüşürüz.
<laughs> Abi bir dakika, bu taktik çok iyi yalnız.
Evet. Oğlum işte bu taktik.
Aa, ama aşağı düştüm ben ya.
Oğlum o ne la, öyle bir şey gördüm.
Gel aşağı gel. Sana ben meyve vereyim, gel al. Al 10 tane fake orange verdim sana.
Ne kadar doyuruyor bu?
Bilmiyorum ama doyur herhalde. Gel işte beni takip et. Gidiyoruz zindana. Kalkan aldın mı?
Hayır.
<laughs>
Ne çok önemli değil ya.
Onu boss'u görünce söylersin onu. Gel, buldum ben boss'u. Arkamda mısın sen?
Ya acıktım. Hadi hadi gideyim. Oğlum 2 doyuruyormuş. Yapmasaydık diyeceğim de Blueberry de gerçi her türlü şey daha iyi. Yani Enchanted Berry daha iyi.
Ha, sende var mıydı?
Ne?
Yedek.
Var 8 tane Enchanted Berry var. Fake Orange 2 veriyor ya.
Ha güzel. Hop, ben şu meşale yapıyorum bu arada kendimizi içeride görebilmemiz için. Hop tamam, gel bakalım. Zindan burası.
Ha burası mı?
Evet. Dikkat et. Kötü moa. Tamam. Tamam. Tamam, çok güzel.
Yaktım.
Ben şu anda mal oldum bu arada, haberin olsun.
Ya oğlum çok kötü o ya.
Evet. Aa Hüseyin. Oh!
Oğlum.
Patlıyor, dikkat et.
Aa bunlar patlıyor.
Oğlum. Kaçtan çıkacaklar sizden? Boss orada, boss orada, boss orada.
Sandık.
Dur ben şurayı kapatıyorum. Bu boss'a birazdan gireriz. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Ah lan oğlum.
Oğlum arkada kapışıyorum, sen öyle hiçbir şey olmamış gibi şey kuruyorsun ha. Nadir.
Oo! Zanit kılıç, altın dart.
Ne çıktı? Oğlum Zanit Sword niye 4 vuruyor?
Nasıl?
Ne nasıl?
Pelerinim.
Oğlum pelerin güzel de niye Zanit Sword 4 vuruyor la?
<laughs> Hiçbir alta yaramıyor Zanit.
Oğlum kazma şey vuruyor zaten. Kazması. Aa ya gidin ya.
Gel direkt soldan, soldan direkt buradan, buradan direkt gel, gel, gel buradan.
Bu boss mu?
Ona bulaşma sakın. Onu öyle hemen öldüremeyiz. Ben şuraya bir yol açayım. Oy, ne yaptın lan hayvana?
Manyak oldum.
Aa şey çıktı. Loot bag çıktı sana.
Scroll scroll bilmem ne.
Elmas çıkmadı mı?
Oğlum çıkma o kadar iyi bir şey değildi ki.
Ya elmas lazım bize.
Ama bak şu, ama scroll'lar çıktı ha.
Aa güzel. Bunlardan bir tanesi bilinmeyen bir büyüyü öğrenmeye yarıyor. Bir tanesi de aa meşale büyüsü öğrendik.
Meşale büyü. Ha?
Şu anda etrafı ışık veriyoruz.
Biz mi? Direkt oğlum çok iyi o zaman direkt. Aa, dur kaza yapacağım.
Gel gel. Şimdi bak, buna kazmayla vuracaksın.
Ha.
Sadece ileri geri yani dört yöne hareket edebiliyor. O şekilde, evet.
Evet öğrenmiş olduk da oğlum bir salla.
İşte o yüzden etrafına döneceksin onun o şekilde.
Buraya gelebiliyor mu? Geliyormuş.
Geliyor geliyor. O yüzden böyle bunu biraz mal edeceksin öyle. Sağ sol yapacaksın. Bak salak oluyor.
Salak oluyor evet.
<laughs> Çok çabuk öldün. Bak böyle etrafına döneceksin bunun sadece. Hop beni öldürecek. Ben şey bu arada şeyle uçuyorum. Olda sıkıştırırsa seni direkt etrafa bu şekilde kaçabilirsin. Hop.
Hop.
Aynen. Kazma dışında bir şey hasar yemiyor.
Ya maşallah 5 vura vura indireceğiz bu arkadaşı.
Ya elimizdeki Gravitite oyundaki en güçlü kazmalardan bir tanesi.
Elmas kılıç kaç vuruyor?
Kılıçla buna vuramazsın.
Elmas kazma. Elmas kazma.
Bilmiyorum. Elmas kazma da bir bu kadar vuruyordur.
Elmas kazma da 5 vuruyor ya galiba.
Olabilir. Hadi. Güzel güzel. İndiririz biz bunu. Evet, o kadar da değil.
Buna okey işler mi? Deneyelim. Yok, geri sekiyor.
İşlemez, işlemez. İşlemez ona. Oğlum illa kanatla mı etrafta manevra yapacağım? Aa ulan can asamız vardı bizim.
Aa, evet öyle bir şey vardı değil mi?
Hiç aklıma gelmiyor. Ben yarım saattir büyü basmıyorum etrafta ya. Çok güzel. Evet. Harbiden çok güzel.
Hadi ya.
İyi. Ardomro Slider. Güzel. Hadi. Abici bak taş kafa. Yeter lan. Bir şey değil mi? Birazdan bu çok sinirlenecek.
O sinirleniyor mu oğlum? Ölmedi mi?
Evet.
Ölmeyecek. Nasıl?
Gözü kızarıyor.
Aa, kızardı ya direkt.
<laughs> Zamanda Hexit'te çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı. Oğlum yeter lan, bu hız ne?
Bir sakin hadi ya. Öldürürüz, öldürürüz, öldürürüz. Ölmeden öldürürüz biz bunu.
Böyle daha rahat yalnız. <laughs> Hadi.
Senin için öyle.
Hop işte bu.
Ha?
Anahtar. Aç anahtarla.
Bekle bir can yenileyim de. Bir tane mi açıyor biliyorum?
Bir tane sandık var orada sadece.
Şöyle. <laughs> Hazır mıyız?
Ne renk o bu arada?
Bronze Key.
Tamam hadi bakalım. Aç. Oy!
Oğlum Hammer of Noto, Cloud Staff.
Ben ikisini... Bu neymiş? Ne bu? Oy! Bu ne?
Oğlum bu ne? Yanımda şeyler var. Minik minik bulutlar var.
Sende de mi? Hüseyin yalnız o close stuff bende.
Yo bende.
Hayır bende. <laughs>
Oğlum bende.
Senden önce aldım ben onu. Sende bug oldu.
Nasıl?
Q, envanterini aç, close stuff'a sağ tıkla. <laughs> Al al. Al attım attım attım, arkanda arkanda.
Ha tamam.
Diğerlerini aldın mı? Noçu falan.
Sen almadın mı hiçbir şeyi?
<laughs> Hayır.
Ya Allah'ım ya.
Oğlum ya. Aldım aldım aldım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Bir tane daha bundan taştan duvar vardı. Ona gidiyoruz şimdi. Tamam, bulduk. Hop, direkt buradan içeri. Bura kapalı.
Oğlum bu ha.
Aha.
O zaten klasik kralım.
Evet, çok güzel. Oğlum.
İndi. Yani inşallah.
Lan nesi indi, hala bana vuruyor.
Ha, bu da bana vuruyor.
Tamam. Oğlum niye ölmüyor bunlar be? Aha, loot bag.
Ya ölmüyor bir de şey ya. Bununla mı uğraşacaksın?
Ender Pearl. Meşale. Aa, büyük kitabı çıktı yeni. Dur, şöyle mi öğreniliyordu bunlar? Bunları bir şekilde öğreniyorduk biz. Aha. Kalkan büyüsü.
Kalk ha?
Kalkan büyüsü buldum.
Bu ne oğlum? Skyroot Potion Bucket.
Zehir ama patlayacak. Zehirli o ya. Zehirli iksir.
Ha, Zanite Shovel aldım.
Bir dakika buraya gel. Buradan çıkalım bir önce, buraya gel. Şurada sandık vardı. İki tane açmadık onları. Aha. Enchanted Dart. Zanite Pickaxe. Gravitite alırım.
Aa, yine Golden Dart. Aa, bilmem ne Torch, Zanite Pickaxe var bir de.
Alalım. Zanitleri çevirebiliyor muyuz bunları? Çeviremiyoruz. At ya. Kürek yeterli olur herhalde. Şimdi canlar, bu bölüm çok sağlam olacak demiştim. Kalkan bulduk. Bir şey değil mi? Köşeye döndük biz.
Öyle mi diyorsun?
Nereye gidiyorsun? Burada boss.
Oğlum şu ileri... Aa, bu ileri girişmiş.
Adam özgürlüğe doğru gidiyor şu an.
Ay ne bileyim, az öncekini öyle yapmadık ya, onun için dedim.
Hazır mısın?
Bir sen değilim şu an, çok açım.
Tamam, bir dakika, yemeklerimi envanterime al. Değişik bir kristal gelmiş. Verdant kristal diye. Aa, toprak büyülerinde %15 daha az büyü harcıyor. Neyse. Hazır mıyız? Vurdum. Evet, o da bana direkt karşılık.
Oğlum sen mi yaktın burayı?
Oğlum hala bana vuruyor. Yeter lan. Can basarım kendime.
Oğlum sana vursun zaten, bana vurursa problem.
<laughs> Hop, bana vuracak. Abi lan yeter, mal etti beni yarım <laughs> saattir vurup vurup duruyor. Ben böyle oyalarım ki onu. Ha? Kalkan işlemiyor mu ona?
Valla kalkanım yok, bilmiyorum o yüzden.
İşliyor işliyor, kalkan işliyor. Ben hemen büyü basıyorum kendime. Çok güzel. Canım benim. Bak yeter. Biraz insancıl saldır. Ses de çok güzel değil mi yalnız çıkan ses?
Ya bilmiyorum, ben çok rahatsız oldum.
Böyle dıkşın dıkşın diye ses çıkıyor. Oo, biraz daha can basayım kendime. Yakın zamanda bu asayı yenilememiz gerekecek, böyle olmaz. Bizim hiç saldırı büyümüz yok mu ya? Abi.
Spider var bir tek oğlum, başka hiçbir şeyimiz yok ki. O da birbirimize saldırıyor.
O da bana saldıracak. O da bana saldıracak.
Yani.
Ki buna kazma dışında bir şey de hasar veremiyoruz. Tamam, güzel. Yalnız ismi farklı bunun.
İsmini mi bilmiyorum, ismini ben hiç dikkat etmedim.
Evet, isimleri farklı. Hepsinin kendine ait bir kimliği.
Nasıl geleceğim oraya?
Abicim aşağıdayız biz yalnız.
Ha.
<laughs> Hop tamam, çok güzel. Geçir geçir. Geçir bana. Bu seferki daha hızlı oldu sanki ya.
Geçir bana.
Aha.
Ama alıştık buna. Oğlum ona ilk defa şey yaptık. Buna alıştık geldik.
Ben kalkanı bastım. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Ben kalkanı basıyorum. Aa, kalkanımı kırdı.
Vuruyorum vallahi şu an.
Kalkanımı kırdı.
Oğlum ne çok vurdu kalkanını kırdıysa.
Fulldü benim kalkanım. Oha. Hop.
Hadi in, hadi. İndirdim.
Hop. Yine aynısından çıktı galiba. Ver bu sefer ben açayım.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hop açtım. Oo! Yusuf Emir Shield of Repulsion. Bu neymiş söyleyeyim ben sana. Bu
Aa bende de şey var. Dın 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 dın.
ne çıktı? Aa, pelerin.
Arkam bak.
Çok güzel.
Aha.
Bir şey diyeyim mi? Fırlatılabilir hasarı engelliyor şu. Al bu. Bunu sol altta envanterinde bulut işareti var. Oraya shift sol tıkla yerleştirebiliyor musun?
Ne? Yerleşti evet, yerleşti.
Ver bakayım bir bana. Tamam, şu anda fırlatılabilir hasardan kurtarılıyorsun diye hatırlıyorum. Bakayım. Aha! Yusuf Emir.
Hı.
Bak şimdi bana. Bana bak bana. Bak bak bak. Öyle kal. Sabit kal. <laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim, bunu az önce mi yaptın? Çünkü sen adamı vurduğunda boss'u vurduğunda o da orada da şey çıktı, alev çıktı.
Evet ben yaptım. Bir şey diyeyim mi? Artık fırlatılabilir hasar yemiyorsun.
Hop şöyle.
Yani gel buradakine.
Buradan mı çıkıyoruz?
Gel gel bunu öldür, bunu öldür, bunu öldür. Gel gel gel. Şuradaki Moa'ya saldırsana, yavaş yavaş saldır ama. Yavaş yavaş. Zehirledi mi seni?
Evet.
E sen uzaktan hasarı yememen lazım. Dur bakayım.
Vallahi bilmiyorum. Healer bilmem ne bilmem. Oğlum ne oluyor?
<laughs> Düşündüğüm gibi hasar yemiyor değilsin ya. O zaman belli saniyelerde koruyor. Oo, bu arada gel gel. Bunu söylemeyi unuttum. Envanter açlığını fullleyecek bu senin. Al. Direkt fullüyor açlığını.
Ha şimdi yemeyeyim.
Yeme yeme. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölüm bayağı sağlamdı. Yani hiç olmazsa etrafta güzel şeyler bulduk.
Bayağı iyiydi.
Bir dahaki bölümde biraz daha kendimizi toparlayıp daha büyülere girişeceğiz. Ya da bilmiyorum, belki ekip yeni bir yer ayarlar bizim için, oraya gideriz. Tamamen zaman gösterecek. O zaman canlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.